İnternet üzerinden ikinci el telefon satışı yapan bir uygulamadan telefonu beğendim. Şahsa kendi iletişim bilgilerimi verdim. Şahıs bana WhatsApp üzerinden ulaştı. Telefonun videolarını, görüntülerini, fatura bilgilerini attı. Ben telefonu beğendim. Bir meblağda anlaştık. Ondan sonra ona güvenmem açısından bana kimlik bilgilerini, IBAN bilgilerini ve birçok daha şeyleri kanıt olarak bana gönderdi şahıs. Ondan sonra telefonu kardeşinin Mersin, Tarsus'tan göndereceğini belirtti. Ben de dedim ki güvenmek açısından PTT'ye gittiğinde görüntülü arayayım, telefonu göreyim. Şahıs dedi ki bana güvenlikler izin vermiyor kamera kaydına. O yüzden kargonun fotoğrafını gönderdi ve artıyeten de kargonun dekontunu bana attı WhatsApp üzerinden. Bir meblağ talep etti benden. Ben de ona 300 TL bir kapora gönderdim. Geri kalan parayı da kargomu aldıktan sonra göndereceğimi belirttim. 19 Mayıs günü 2021 tarihinde kargom elime ulaştı. Ama kargomu açtığımda ne yazık ki içinden Türkçe sözlük çıktı. Büyük bir şok geçirdim. WhatsApp üzerinden iletişime geçtim. Numaralarını aradım ama numaraları kullanılmamakta. İkinci bana bir numara vermişti bayanın kendisi şahsın. O numarayı sürekli aradığımda hattım meşgule düşüyordu. Sonra telefonum açıldı. Telefonda kahkahalarca güldüler bana. Ben çünkü dolandırıldığımı söylediğim halde bana güldüler. WhatsApp üzerinden de bana hakaretlerde bulundular, küfür ettiler. Artıyeten kendi yaptığı suçu da kabul ettiler. Mesajlarında da var. Benim param onlar için çerez parası olduğunu söylediler. Daha büyük rakamlarla uğraştığını söylediler. Bunları delil olarak da karakola sundum. Hem dolandırıcılık hem hakaret davalarımı açtım. Bir an önce yakalanmalarını ve cezalarının yerine getirilmesini talep ediyorum.